Selamün Aleyküm kardeşlerim benim. Sizlere bugün İslam dairesinin içinde yetişmiş olan çok önemli şahsiyetlerden bir tanesini daha anlatacağım inşallah. Kim mi bu kişi? Esaretten sonra hürriyeti yakalayan genç annemiz. Müminlerin annesi. Kahraman mücahide, ibadet ve zikre düşkün olan sahabe CÜVEYRİYE binti HÂRİS. CÜVEYRİYE binti HÂRİS altı yüz yedi senesinde dünyaya gelmiştir. Huza kabilesinden olan Beni Mustalik kolunun reisi Haris bin Ebu Dırar'ın kızıdır. Hicretin beşinci senesinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile evlenmeden önce amcasının oğlu ile evliydi. Müstalik oğulları Hendek Savaşı öncesi Müslümanlara savaş açmak niyeti ile hazırlıklara başlamıştı. Bu haber alan Peygamber Efendimiz Beni Müstalik gazvesini düzenleyerek onları mağlup etmiştir. Bu savaşta yüzlerce esir ele geçirildi ve ardından Medine'ye götürüldü. Bu esirler savaşa katılan askerlere dağıtıldı. Esirler arasında eşi vefat eden ve henüz yirmi yaşında olan CÜVEYRİYE binti HÂRİS de vardı. Kendisi ashabtan Sabit bin Şemmas'ın veya amca oğlunun hissesine düştü. CÜVEYRİYE binti HÂRİS bu esaretten kurtulmak için ödemesi gereken fidye miktarını Sabit bin Kays ile tespit ettikten sonra Peygamber Efendimizin yanına gitmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna geldikten sonra kendisini tanıtmıştır ve fidyesini ödemesi konusunda yardım istemiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine dönerek şunları söyledi. Sana bundan daha hayırlı olan yok mudur diye sordu. CÜVEYRİYE bint HÂRİS bu soruyu beklemiyordu ve duyunca birden şaşırdı. Hürriyetine kavuşmaktan, tekrar anne babasına, yurduna varmaktan daha hayırlı ne olabilirdi? Bir anlık bir tereddütten sonra, Ya Resulullah, hakkımda yapacağınız bundan daha hayırlı şey nedir? Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Senin kurtuluş fidyeni ödeyerek seni zevceliğe kabul etmemdir buyurdu. Bunu duyan CÜVEYRİYE binti HÂRİS çok şaşırdı. Hem esaretten kurtulmuş hem de büyük bir şerefe nail olmuştu. Bir anda kendi alemine dalmış ve rüyasını hatırlamıştı. Rüyasında ay Medine'den sanki yürüyüp gömleğine girmişti. Bir anlık bir şaşkınlıktan sonra yüzünde sevinç alametleri belirdi. Peygamberimizin teklifine cevabı şu oldu. Ya Resulullah, eğer beni bu şerefe nail ederseniz şüphesiz benim için bundan daha hayırlı bir devlet ve saadet olamaz. Hazreti CÜVEYRİYE binti HÂRİS Müslüman olmuştu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisini zevceliğe kabul etmek üzere babası Haris bin Ebi Dirar'ın evine gitmiş ve kızını istemiştir.
Babası Haris bu evliliğe onay vermiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dört yüz dirhem vermiş ve CÜVEYRİYE binti Haris'i zevceliğe kabul etmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Cüveyriye'yi zevceliğe aldığını gören ashab-ı kiram, Resulullah'ın zevcesine akraba ve taallukuna artık esir kalmamalıdır diyerek ellerindeki bütün esirleri serbest bıraktılar. Bu esirler arasında sadece yüz tane kadın vardı. Hazreti Ayşe CÜVEYRİYE binti HÂRİS için der ki, ben kavmi için Cüveyriye'den daha hayırlı, daha mübarek bir kadın bilmiyorum. Hazreti CÜVEYRİYE bahtiyar bir hanımefendiydi. Esir iken bir günde hem Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme zevci olarak müminlerin annesi şerefini elde etmiş, hem de kavminin esaretinden kurtulmasına sebep olmuştur. Müstalik oğulları Peygamber Efendimizin CÜVEYRİYE binti Haris'i eş olarak aldığını duyunca bu Ali Cenab-ı hayran olmuşlardır. Bunun üzerine hepsi Müslüman olmuştur. CÜVEYRİYE binti HÂRİS annemiz hayırsever bir hanımefendiydi. Yoksullara yardım ederdi. Kendisi yemez, fakirlere yedirirdi. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz CÜVEYRİYE annemizin odasına geldi. Yiyecek bir şey var mı diye sordu. CÜVEYRİYE annemiz de vallahi yanımda yiyecek bir şey yok. Biraz koyun kemiği vardı, onu da sadak olarak verdim diye cevap verdi. CÜVEYRİYE binti HÂRİS annemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den toplamda yedi tane hadis rivayet etmiştir. Rebiül Evvel elli altıda Medine'de vefat etmiştir. Bazı kaynaklarda ellide yani miladi altı yüz yetmiş yılında vefat ettiği söylenir. Selam ve dua ile kalın.